Merhaba arkadaşlar, ben Nilay. Kanalım Derle Topla Çalkala'ya hoş geldiniz. Bugün sizlerle Aralık'ın aylık planını birlikte hazırlayacağız. Daha sonra da haftalık planlarımız gelecek. Tabii ki aylık plan ve haftalık planda bol bol kış ve yeni yıl etiketleri kullanacağız. Az evvel etiket seçmeye çalışırken şunu fark ettim. Benim çok fazla yeni yıl etiketim var ama yeteri kadar kış etiketim yok. Kış etiketlerimin tamamını buraya kullanmak istemiyorum. Çünkü Ocak ayında yeni ajandalarımda da o etiketlerimi <laughs> kullanmak istiyorum. O yüzden şöyle bir arada kaldım. Normalde bu arada hemen göstereyim. Ben aylık planımı şu şekilde yapıyorum arkadaşlar. Bu Ekim için olan böyle haftalara ayırıyorum. Bu ay önemli olan şeyleri yazıyorum. Ekonomi, işte gelir gider, e, nereye ne kadar borcum var onları yazıyorum. Kasım için de keza aynı şekilde böyle yaptım. Ve Eylül'de de bu ayı da bu şekilde hazırlayacağım ve bir de şuradaki aylık kısmımı düzenleyeceğim. İç dış parazitini bu ay yaptırdığım için dantelin onu bir kapatmamız lazım. Tamam. Onu unutmam. Bugün yirmi dördü bu arada arkadaşlar. Burada da bir şeyim yok. Tamam, buradan devam ederim ben. Evvela. Nasılsınız? İyi misiniz? <laughs> Umarım iyisinizdir arkadaşlar. Ee, Aralık için belirlediğim bandım şu üzerinde. Çok güzel. Kızak ve çam ağacı var. Kenarlarda da hoş fiyonklar var. Bu arada gold ve yeşil metalik kalemlerimi kullanmayı düşünüyorum. Yine gönlümden geçtiği gibi oldu. <laughs> Kızaklar arada kaldı. Şuraya da biraz yapıştırabilirim aslında diye düşünmüştüm ama biraz ilerleyeyim de öyle bakayım. Altın sarısı mı yeşil mi? Yeşil. Altın sarısını sürekli <laughs> kullanabiliyorum çünkü. Ah, çok hoş oldu. Kamera tam toplamıyor ama bakar mısınız? Çok güzel parlıyorlar. Bugün hava çok bulutluydu bu arada. O yüzden ışıklarımı ekstra açmıştım. Ben de hazırladım zaten bu kadar karanlıkken ve ışıklarımı ekstra açmışken biraz dinleneyim. Ondan sonra <laughs> video çekmeye başlayayım derken saat beş buçuk oldu. iki sekiz Aralık on altı yirmi iki yirmi üç yirmi dokuz. Aa, Aralık otuz bir mi çekiyordu? Aralık otuz bir çekiyordu. Sanki çok yeşil oldu değil mi? Biraz kavun içi pembe gibi bir renge ihtiyacım var şurada. Bu ay ve ekonomi. Anneciğim. Bebeğim. Bu ay çok güzel şeyler olacakmış gibi <laughs> hissediyorum. Hmm, şöyle. Ekonomi için ayrı bir sayfa yaptım aslında. Ekonomi için ekstra bir şey yapmasam da olur. Küçük bir alan yine ayırayım. Dantel ilgi istiyor arkadaşlar. Birazcık hızlanmam lazım. Şurayı tamamlayayım. Giriş sayfamı da tamamlayayım. Ondan sonra videoyu tamamlayacağım zaten. Çok da uzun bir video olmayacak. Şunu kullanabilirim. İçinde biraz mavi de var çünkü.
Aa, acaba bunu şey sayfasına mı kullansam? Giriş sayfasını. Şu ağaçta karar kıldım. Tamam, bunun alt tarafına bant geçeceğim. Evet, harika oldu. Şu banttan bunun alt tarafına geçeceğim. Tamam annem. Tamam. Gel. Kucağıma gelmek ister misin? Gel kızım. Gel bakalım. Kucağıma gelecek mi? Oyun istiyor. Dantel oyun istiyor arkadaşlar. Geldim bebeğim. Annem gel. Gelecek mi? <laughs> Hayır. Ah ah. Kedi anneleri babaları beni anlar şu anda neler çektiğimi. İlgi istiyorlarsa tamam, her şey bitti. <laughs> Bu ağacı bu hiza için. Bunun alt tarafına da şurada. Bu normalde merdiven arkadaşlar. Ama şöyle yan tutarsanız çit gibi oluyor. Bunu çit gibi kullanacağım. Burada ahşap detaylar kullandığım için, ağaçlarda olduğu için şu pembe ahşap. Hemen şu kısmımıza geçelim. Defterimi şu şekilde yan tutarak yazıyorum arkadaşlar. Yazacağım zamanlarda böyle. Uygun gördüğüm bir bant ve uygun gördüğüm etiketlerle dekore ediyorum o ayı. Altı satır olmasın diye ben biri ilk haftası ve son haftasını aynı yere çizmiştim burada. Fakat bu benim şu eski aylarda yaptığım düzenimi değiştirmeme sebep oldu. Biraz odun koyalım. Bunu hemen taksimle sileyim. Etiketler de çok güzel ama etrafındaki beyaz kısmı o kadar fazla ki ebatına uygun değil. Hatta payı düşük olsun diye bu şekilde yapılıyor. Farkındayım ama benim için çok da kullanışlı <laughs> olmuyorlar. Kırmızı ve mavi tonlarını kullandığım için şuraya da kırmızı mavi tonlarında bir bant geçmeyi düşünüyorum. Az evvelki bandım çok uyumsuz olacak çünkü. Yeşil bandımı geçebilirim aslında. Yeşil folyolu. Çok tatlı oldular. <laughs> Yazarken çeviriyorum zaten. Normalde dik bakıyorum. Kenar kısmı boş olunca etiketleri yerleştirmek falan çok daha keyifli ve güzel oluyor arkadaşlar. Ama o tam ortada kaldığı için birazcık böyle şey oldu. Alakasız gibi oldu. Her neyse. Buraya da sene sonu için güzel şeyler yazarım inşallah. Kaçıncı sayfadayız? yüz yirminci sayfadayız. Zaten koparılan sayfaları saymazsak yüz altmış sayfa falan vardı. Yanlış hatırlamıyorsam çocuklarımın notları. Bakayım. Evet, yaklaşık yüz altmış sayfa falan var. kırk sayfa var. Bu da bu ay için beni götürür <laughs> diye düşünüyorum. Umarım. Haftalık planımda ders çalışma planımı falan da yapmaya çalışıyorum arkadaşlar. Bir önceki hafta da bunu yapmıştım. Bunu videoyu çektim mi çekmedim mi hatırlamıyorum. Eğer videoyu çektiysem bunu sizinle paylaşırım. Gayet keyifliydi buradaki süslemelerimle. Bu hafta içinde yine aynı şekilde haftalık planımı yaparken ders çalışma planımı da hazırlayacağım. Şimdiden ders çalışmayla alakalı planları yapmaya çalışıyorum ki motivasyon ajandama geçtiğimde neyi ne şekilde yapmam gerektiğini bileyim. Aynı sistemle devam edeyim diye. Profesyonelce başlamaya çalışıyorum yani. <laughs> Umarım izlemesi keyifli bir video olmuştur arkadaşlar. Biraz fazla uzun olmuş olabilir ama umarım keyif almışsınızdır. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.